Ballar, merhabalar, nasılsınız? Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlere son 2 aylık Sephora kutularından çıkanları göstereceğim. Fakat öncesinde şunu söylemek istiyorum. Eğer sesimin çok az olduğunu düşünüyorsanız, kısık sesle konuştuğumu düşünüyorsanız bunun sebebi kısık sesle konuşuyor olmam. Çünkü Anatolia uyuyor. O yüzden onu uyandırmadan şu videoyu çarçabuk çekmek istiyorum. Okey. Her zamanki gibi bir sürü sebepten ötürü videoları zamanında çekemediğim için aylık gösteremiyorum maalesef. 2 ayın Sephora kutusunu ya da poşetini göstereceğim sizlere. Bakalım ama keşke hangi ayın, hangi kutunun hangi aya ait olduğunu söyleseymiş. Neyse. Sanırım eski olan buydu. Evet. Geçen ayınki. Yani biz şu an hangi aydayız? Şubat ayındayız. Bu Aralık ayınınki. Şubat'ınki daha elime geçmedi. Bunlar kutuların aylık ücreti 10 dolar artı vergi, sanırım 11 dolar civarı ödüyorum. Yok, yoksa 10 dolar mı ödüyorum tam hatırlamıyorum şu an. Her neyse. <laughs> Okey. Sephora <coughs> Collection'ın kendi koleksiyonlarının bu dudak kalemi. Benimkinin rengi acaba ne? Keşke yazsaymış, acaba üstünde mi yazıyor? Şöyle açıp göstereceğim size. Bütün temennim, bütün arzum çarçabuk çıkarabilmek yönünde. Videonun 1,5 dakikası ben daha hiçbir şey yapmadan geçti. Nasıl oldu anlamadım. Çıkmak istemiyor. Hadi be güzelim ya. Yırtmadan çıkarayım dedim ama. Okey, neyse. Ve içinde yazıyor numarası. 2 numara Nothing But Nude. Nude bir dudak kalemi. Biliyorsunuz nude dudak kalemlerini ne kadar sevdiğim. Bu arada eğer şu an dudağımdaki ruju ve kalemi merak ediyorsanız kalem MAC'in Spice isimli dudak kalemi. Ruj da NYX'in Lingerie serisinden her zaman kullandığım Lipli 06 numaralı Push Up isimli ruj. Dudak kalemini şöyle bir swatchlayayım. Hatta hazır elimdeyken MAC'in Spice dudak kalemiyle kıyaslayalım renklerini. Aa. Aa, bir muadil mi var önümüzde? Şu NYX olan, şu MAC Spice alın size neredeyse muadil. Spice bir tık daha açık sanki. Bir tık daha açık. Bu bir çok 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 hafif daha koyu gibi sanki. Ama yani neredeyse birebir. İstemsizce bir muadil olayını göstermiş oldum size. Çıkan ilk ürün oydu. Daha sonra ay bunu bugün sürdüm. Biliyorsunuzdur zaten uzun zamandır beni takip ediyorsanız. Ben Fresh'in dudak ürünlerine bayılıyorum. Gereksiz pahalı buluyorum ama çok başarılılar bence. Özellikle kokuları Allah'ım muhteşem. Fresh Sugar Dream Sheer Pink dudak balmı.
24 saat nemlendiriyormuş falan filan. Gerçekten volüm veriyormuş. Saçmalamayın ya. Kimi yiyorsunuz yani? Dudak balmı volüm mü verir? O böyle mentollü, karabiberli falan olanlar hariç onlar da böyle hafif yıkarmış gibi volüm veriyor. Onun dışında volüm falan vermiyorlar. Ama müthiş nemlendiriyor ve çok güzel kokusu bence ve çok hafif de bir renk veriyor. Ah, Fresh'in dudak ürünlerine, yani tam boylarına 20 küsür dolar veririm diyorsanız bence değer verilir. İyi ki küçük boyu geldi çünkü çok seviyorum. Çok severek kullanıyorum. Devam. Lancome'un Hydra Zen Gel Creme la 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 nemlendiricisi. Jel bir nemlendirici gelmiş. Boyu <laughs> rengi çok tatlı. Tipi de çok tatlı. Sadece 5 mililitrecik küçük boy bir nemlendirici. Yani tatilde falan böyle at çantaya, yanında taşı tarzı bir ürün. 5 mililitre nemlendiriciden ne kadar anlaşılır bilmiyorum ama yani iş görür. Daha sonra Too Faced'in Cooling Matte Skin Perfecting Primer'ı. Nemlendirici, matlaştırıcı, cildi mükemmel gösteren makyaj bazı imiş. Bu da 5 mililitre. Makyaj altında kullanmak için deneyip size fikir vereceğim. İçinde şeftali ve tatlı incir kremi varmış. Okey. Bu Aralık ayının Sephora kutusundan çıkanlar bu şekilde. Bir adet dudak kalemi ki nude, bir insanın çok fazla nude dudak kalemi olamaz bence. Muhteşemler. Dudağınızı hafif bir nemlendirici sürüp tamamen bununla da doldurabilirsiniz. Ruj gibi ya da çerçeve yapıp içine nude rujlarınızı da sürebilirsiniz. Hastasıyım. Daha sonra Sugar'ın dudak balmı muhteşem. Ben çok severek kullanıyorum Sugar'ın Fresh'in ürünlerini. Bir adet Lancome ufak boy nemlendirici. Bir adet de Too Faced'in bu primer'ı. Bu arada bir dakika, burada 4 tane ürün var ve Sephora genelde 5 ürün gönderiyor. Oh no, nereye koydum? Ah, süper zeka olduğum için unuttum. Bir ürün daha var arkadaşlar. Çok pardon. Banyoda kullanıyordum. O yüzden banyodan çıkarıp getirdim buraya. Fakat çantaya geri koymayı unutmuşum. Philosophy'nin Purity isimli yüz temizleyicisi. Bu 30 mililitrelik, bence güzel bir boy. Bu da böyle tatilde vesaire yanınıza almak için çok güzel bir boy. Ben banyoda iki tane temizleyici kullanıyorum. Bir tanesi Rosense'in köpük temizleyicisi. Duşun içinde onu kullanıyorum. Bununla da günlük sabahları ya da akşamları yüzümü yıkıyorum. Ben eskiden bundan bir tane kullanmıştım ve çok bayılmamıştım. Ama bu sefer daha severek kullanıyorum. Sanki bana çok böyle etkili gibi gelmemişti eskiden. Kokusuna da çok bayılmamıştım ama bu seferki tecrübem biraz daha farklı sanırım. Bir tık daha seviyorum. Bilmiyorum, cildimin ihtiyaçları mı değişti ama şu an daha haz veriyor. Güzel, basit bir temizleyici. Çok aman aman bir şey değil. Göz ve dudak makyajını da güzel çıkardığını söylüyor üzerinde. Okey. O zaman şöyle söyleyeyim. 5 tane ürün. Bence 10 dolar eder. Yani şu zaten tek başına çok ufak bir ürün değil bence. Şu Fresh'in bu dudak balmları muhteşem.
Yüz bazı okey. Nemlendirici okey. Bu da güzel. Bu üçü de beni mutlu etti bu ay için. Bir de beni çok mutlu etmeyen bir çanta göstereceğim size. Ocak ayının çantası. İlk açtığımda beni hayal kırıklığına <clears throat> uğratmıştı açıkçası. Şimdi onun içindekileri göstereceğim size. İlk elime gelen ürün Hum markasının günlük temizleyici. Aa, bu ne biliyor musunuz? Ağızdan böyle alınan hap mı desem? Kapsül clean istiyor. Toksinlerinizi atan bir, yani ilaç diyeceğim. İlaç demek istemiyorum ama ağızdan alınan kapsül, vücuttan toksinleri atmak için bu tarz bir şeyi ben açıkçası güvenip kullanabilir miyim bilmiyorum. Yani bu tarz ürünleri zaten çok ne bileyim bilmiyorum, kullanmayacağım muhtemelen açıkçası. Ağzımdan hap alıp da vücuduma toksinleri atayım olayına çok inanmıyorum sanırım. Yani bilmiyorum, siz ne düşünüyorsunuz? Ama her neyse, kaç tane varmış içinde? 3 günlük sample varmış içinde. Bilemiyorum. Bir diğer çıkan ürün Origins'in kömür maskesi. Sanırım bundan bende vardı bir tane daha. 5 15 mililitre. Fena bir boy değil. Bence 2-3 kere kullanılabilir. <clears throat> Origins de güzel bir marka. Daha sonra ben bunları böyle gürültü yaptıracağım ama çıkarsam ya hepsini bir seferde. Hem size rahatsız etmesem hem Anatolia'yı uyandırmasam. Smashbox'ın Primer Water'ı. Photo Finish'in Photo Finish Primer Water'ı. Bu bir makyaj bazı. A, pardon. Evet, set ve refresh spraymiş. Hem makyajınızı sabitliyor hem de tazeliyormuş. Benim suratımda makyaj olduğuna göre neden sürüp bu olayı yapmayayım? Hem sabitleyeyim hem de tazeleyeyim suratımı, makyajım taze taze olsun. Okey. Şu an böyle taptaze bir görüntü oldu mu? MAC'in Fix Plus'ı var önümde. Bugün onu sürecektim. Sürmemiştim. Bunaymış kısmet. Bilmiyorum bir fark görebiliyor musunuz? Böyle konularda, böyle ürünlerde bir fark görülür mü ama böyle bir şey göndermişler. Sağ olsunlar. Daha sonra Marajo markasının bu şey gibi temizleyici saç kremi ve Deep Treatment Butter. Böyle saç maskesi gibi bir şey. Bakalım kullanacağım ama ben normalde bu tarz poşet testerları çok sevmiyorum açıkçası. Ama <clears throat> göndermişler ve temizleyici krem olayı ilginç. Ben daha önce sanırım Pantene markasınınkini kullanmıştım. Kokusunu çok beğenmiştim ama genel anlamda temizleme olarak bana çok temizliyorlarmış gibi gelmiyor açıkçası. Ama bakalım nasıl bir şey çıkacak. Daha sonra Laneige diye mi okunuyordu? Laneige markasının Water Sleeping Mask. Bunun Laneige'ın yüz kremini kullanıyorum ben. Tam boyu var elimde. Ve bugün de yüzümde o var ve güzel bir nemlendirici olduğunu düşünüyorum. Aynısının uyku maskesi, nemlendirici uyku maskesini göndermişler. 10 mililitre. Bu da <clears throat> yeterli bir boy bence. En azından hani az çok bir fikrimizin olması açısından. Kullanıp sizlerle fikirlerimi, çok değerli bilgilerimi ve fikirlerimi paylaşacağım efendim. Daha sonra bunu açmayı düşünmüyorum çünkü bunun birebir aynısı bende var. Hediye etmeyi tercih ederim açıkçası. Bite Beauty'nin Glaze isimli açarken de ucunu batırdım. Uh-oh. Ambalajda çok hoş görünen fakat benim dudaklarımda bana çok yakışmayan, belki soğuk altı tonlu olduğu için bir adet dudak kalemi. Hatta ben bendekini getirip size swatch yapsaydım çok iyi olurdu bence. Böyle bir çılgınlık yapsam mı? Bulup onu. Dur, geliyorum. Geldim. Ne diyordum? Aynı rengin bende bir tane daha var demiştim. Şöyle. Bunu çok güzel görünen bir renk ama dudaklarıma sürdüğümde fazla mı soğuk alt tonu kalıyor. Böyle sanki üşümüşüm ya dudaklarım <laughs> morarmış gibi bir renk oluyor bende maalesef. O yüzden çok aşık değil ama çantada taşımak için aslında rengini sevmiş olsam çantada taşımak için, sürmek için kalemsiz bile sürülebilir şekli itibariyle çok güzel de bir boy. Bir deneme boyu ruj için sanırım tam boy değil, bu deneme boyudur diye tahmin ediyorum. Ama dediğim gibi rengi çok beni mutlu etmiyor. Ama bu çıktı. Okey, çıkanları gösteriyorum. Bu ayınkiler bir adet Bite dudak, Bite Rouge, Bite Beauty'den bir adet uyku maskesi, nemlendirici, bir adet makyaj sabitleme suyu, bir adet Origins'in kömür maskesi, bir adet bu saç ürünleri, yavrular ve bir adet de toksinleri atan, ne derler? Supplement. Hap. <laughs> Böyle. Bunlar da 10 dolardı. Bu şekilde ne düşünüyorsunuz sizce bu fiyatlara? Bu ürünlerin gelmesi güzel mi? Değer mi? Bildiğim kadarıyla hala maalesef Türkiye'de bu sistem yok. Sanırım sadece Amerika'da var. Belki Kanada'da da vardır. Tam emin değilim. Bu şekilde. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir ve sıkılmamışsınızdır. Bir başka videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Çok öptüm. Hoşçakalın.